Herkese yeniden merhabalar. Bugün Düsseldorf'ta Türk yöresel ürünlerinin tanıtıldığı bir fuar var. Fuar sonunda da bazı sanatçılar sahne alıyor. Dün Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş sahne aldı. Bugün Reynmen ve yarın da Mustafa Sandal sahneye çıkacak. 100 kilometre yolumuz var. Evden hazırlığımızı yaptık. Yola çıktık. Günü vloglamak istedim.
Doktorlar bilmiyorum. Doktorlar zaten çoktan duymuş. Ferdon İzmiroğlu da Doğum Hastanesi'nin başhekimi bak. Ferdon İzmiroğlu o Ondan sonra ben de karnıma bakıyor. Hocam dedi.
Hoş bulduk.
Böyle bir kısımda halılar var. Bir adet 35, 2 adet 50 euro elbiselerde. Kitap. Güzelmiş o. Bak bir arkasındaki de güzelmiş. Altı grili. Bak bizimkine benziyor.
Süper. Sadece pardon. Sadece şu an ha isim bir de mail bitti.
Tamam.
Mail adres Zeynep.
Fuarda gezerken Nivel standına geldik. Bir çark çevirdik. Oradan bir hediye torbası verdiler. Ekstra bir de makyaj yaptılar. Şimdi fuarı gezmeye devam ediyoruz.
Standtan çekilişimize katılabilirsiniz diyor.
Hadi katılalım.
Buradan hangisine katılmak istiyorsanız QR kodu okutup isim soyisim göndermeniz yeterli.
Tamam. Tek mi? Bir kişi mi yapıyor yoksa?
İki farklı telefonda kullanabilirsiniz, tek telefonda kullanabilirsiniz. Kaç kişi katılmak istiyorsanız.
Tamam.
Şu tura katılıp geliyorum hemen. Ücretsiz İstanbul seyahati varmış.
Çok güzelmiş bak.
Evet.
Şapkası da var.
Allah.
Bak anahtar.
Daha güzelleri. Çok güzelmiş. Senin baktıkların, benim baktıklarım.
Kıyafetlere.
Evet. Aa bak benim elbisemden.
Evet.
Aynısı. Markası da aynı. 30 euro. Siyahı da varmış. Şu kısımdan da dışarıya sanırım mangal alanına çıkılıyor.
Allah.
Bunlar koku herhalde.
O senin diyenler yok.
Bundan şimdi BİM'de satılıyor böyle. Buraya da telefon kılıfı baskısı yapıyorlar. Burası da böyle buradan bayağı bir gidiyor.
Burada tahin çekiyorlar direkt. Kuru yemişler. Yapraklar. Bak katkısız nar ekşisi direkt.
Saf nar ekşisi.
Sos olandan değil, soslar şekerli biliyorsunuz. Bunlar da karadut özüymüş sanırım. Bir miktar bardağa koyup sulandırıp içilebiliyor. Zeytinler, reçeller, salçalar, ballar. Dibek kahvesi.
Bak reklamlardaki.
Evet. Aa, çiğ köfte.
Gel bak bu ne?
<laughs> Evet, çok iyi.
Yazıyı çektim.
Çiğ köfte yiyen kız, Nutella yiyen kızın ağzını burnunu dağıtır. Dağıtır. <laughs> Baklava kısmı burası. Hekimoğlu baklavaları. Böyle. Yöresel giyinmiş arkada oturanlar. Burası da bu şekilde. Burada da tabelalar var böyle. Abi direkt tesbihleri yapıyor burada. Burada da fayans falan var. Standlar bayağı büyük. Gez gez bitiremedik. Kameraya çektiğim için bir tur daha gezeceğim. Çünkü akşam 7'ye kadar buradayız. Biz aslında şehir merkezinde gezmeyi planlamıştık. Zaten yeterince büyük. Yani burayı tekrar detaylı bir gezdiğimizde zaten akşam saat 7 olacak. Yemek falan da yiyeceğiz. Ekstra şehir merkezine gitmeye zamanımız kalmıyor.
Sevdiceğim aman Allah yavrucağım için için Güzelsin. Sevdiceğim aman Allah yavrucağım.
Şimdi dışarı çıktık. Arabaya poşetler vardı. Poşetleri bıraktık. Tekrar içeriye doğru gidiyoruz. Yemek standını gezeceğiz. Çıkarken kapıda bileğimize şöyle bir şey bastırdılar. Bununla girip çıkanların girmiş olduğu sıradan girebiliyoruz. Yani diğer tarafta bayağı bir kuyruk var. Dışarısı çok dolmuş. Orayı beklemeden direkt bileğimizdekini gösterip boş kapıdan gireceğiz. Gene burada da yemek yiyebiliyorsunuz. Simitler bayağı iyi kokuyor. Burası da kapalı yemek yeme alanı. Oldukça büyük. İçerisi zaten bayağı büyük. Burası da gene bir bu kadardan daha fazla, hatta belki de otopark alanı var. Biz de şimdi gözleme alacağız. Abla burada gözlemeleri açıyor. Burada hazırlanıyor ve burada da pişiyor.
Merhaba.
Hep birlikte.
Şimdi konser bitti. Biz eve doğru gidiyoruz. Sesimden de anlaşıldığı üzere bağırmaktan sesim kısıldı. Ama olsun, konser çok güzeldi. Çekebildiğim yerleri şarkılara fazla girmeden ekleyeceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.